Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber Python'da lambda fonksiyonlarını göreceğiz. Ee, normal fonksiyonları e, görmüştük. Bu sefer de lambda fonksiyonlarına değineceğiz. Lambda fonksiyonları aslında e, definition fonksiyonlar gibidir ama sadece e, yazım şekilleri farklı. Yani tek bir satırda biz bu arkadaşları tanımlayabiliyoruz. Örnek verecek olursak bir x değerimizin olduğunu düşünelim. Ve ardından bir lambda dediğimde ben burada bir a değişkeni tutuyorum. Yani buradaki a değişkeni aslında benim geçeceğim parametre niteliğinde. iki nokta a artı on dediğimde ben burada ne yapmış oldum aslında? A değerini parametreden gelecek değere atamış oldum aslında. Ve ben bunu çalıştırırken de şu şekilde çalıştırıyorum. Diyorum ki print x değişkeninde diyorum mesela on. Şimdi burada ne oldu aslında? Biz bir x değişkeni bir lambda fonksiyonu tanımladık. Ve ardından da aşağıda print x on dedik. Yani buradaki on aslında buradaki a'ya eşit olmuş oluyor. Ben programı çalıştırma bakın on artı ondan yirmi değerini almış oluyorum. Bir tane daha örnek yapalım. Ardından yine bir x değerinde, x değişkeninde e, lambda a virgül b. Burada ne, ne demiş oldum ben aslında? İki tane parametre alacağımı söylüyorum. Ve ben a çarpı b diyorum. Şimdi buradaki a çarpı b ne demek aslında? Şu demek. Senin vereceğin parametreleri ben çarpacağım diyor. E şimdi yukarıdaki gibi aynı mantığı biz burada yürütürsek burada ne demiş olacağız? Diyeceğiz ki x değişkeninin içerisindeki metoda yedi ve sekiz değerlerini verelim. Şimdi buradaki zaten bak, bakın üstünüze geldiğimizde e, A ve B zaten bizi burada yönlendirmiş oluyor bir nevi. E, burada da zaten x'i vermiştik yukarıdaki gibi. İçerisine iki parametre verdim ve ardından ben bu arkadaşı çalıştırdığımda da ekrana elli altı sonucunu verecek. Peki ben buraya virgül yedi dersem <clears throat> bunu yaptığımda bakın bana hata verecek. Yani e, diyor ki sen e, lambda fonksiyonu iki tane argüman verdin, yani parametre verdin ama e, sen üç tane girdin diyor. Bu tarz durumlara da alışkın olalım. Şimdi bir tane daha bir lambda fonksiyon örneği yapalım. Ben diyorum ki x eşittir yine lambda. Burada siz istediğiniz değişken kullanabilirsiniz bu arada. Ben e, sadece anlaşılması açısından bunu e, böyle kullanıyorum. A virgül B virgül C dedim ve ardından dedim ki A artı B artı C demiş oldum. Burada ne yaptım yine? Ben bir x değişkene, siz buraya istediğinizi verebilirsiniz dediğim gibi. Ee, burada ne yaptık? Dedik ki x değişkeninde lambda a virgül b virgül c, a artı b artı c'yi biz buradan ne yapmış olduk aslında? Toplamış olduk. Yani üç tane sayıyı biz burada toplayacağız. E biz bunu yine yukarıdaki gibi aynı mantıkta kullanırsak beş, altı, yedi örnek veriyorum. Çalıştırdığımda da bana buradaki üç sayının toplamını vermiş olacak. Şurayı clear yapalım. Ee, biz burada şunu da yapabiliriz arkadaşlar tabii ki bir e, definition fonksiyonunu lambda fonksiyonuna iç içe kullanabiliriz. Onun da örneğini yapacak olursak burada diyebiliriz ki def my function dedikten sonra ben içerisine bir n parametresi vereceğim. Bu fonksiyonun ardından return lambda, yani dönüşte bir lambda değeri alacak. E küçüktür a çarpı n demiş olduk. Şimdi burada biz burayı nasıl kullanacağız? Aslında şöyle kullanacağız. İki tarafa da parametre geçmiş olacağız. Yani hem lambda'ya geçeceğiz hem de bu arkadaşı tanımlarken bir e, parametre geçmiş olacağız. Ardından mesela diyorum ki my e, ne diyelim, my dollar diye bir şey diyelim adına, eşittir my function'ın içerisine ben iki değerini verdim. Şimdi bakın buradaki iki değeri niye ifade ediyor? Buradaki iki değer aslında n ifadesini ifade etmiş oluyor. Yani a çarpı iki oldu. Şimdi bizim burada da a değerini ver, e, vermemiz gerekecek. Burada da yine print diyorum ki my dollar, yani aynı mantıkta on bir vermiş oldu. Buradaki arkadaşımız aslında hem bunu ifade etmiş oluyor hem de bunu ifade etmiş oluyor. Ben bunu çalıştırdığımda bakın ekrana yirmi iki sonucunu verecek. Yani ne olmuş oldu mantıken? Buradaki iki değeri n'i, on bir değeri de a değerini almış oldu. Bir tane daha örnek yapalım. İyice oturması açısından. Yine def my function. İçerisine yine bir n değeri veriyorum. Ardından burada return lambda döndürelim. Lambda'yı döndürdükten sonra a iki nokta a çarpı n. Tabii ki bunun clean code mantığında şöyle yazılması daha uygun. Şimdi burada ben my triple şöyle my triple şöyle yapalım, eşittir. Tabii ki camel case mantığında yazmamız gerekiyor. Yukarıdakinin öyle olması lazımdı. Burada desem ki my function'a ben üç değerini veriyorum. Bakın buradaki üç değeri aslında n arkadaşımız ifade etmiş oluyor. Ardından print'te de aynı şekilde my Benim oluşturduğum, hatta şu değişkeni direkt şöyle alabiliriz. Ve içerisine de ben dört değerini verirsem burada ben sonuç olarak neyi bekliyorum? on iki çıkmasını bekliyorum ki on iki çıktı. Yani buradaki arkadaşımız zaten üstüne gelince ifade ediyor n'i. Buradaki de zaten bize lambda fonksiyonunu ifade ettiğini söylemiş oluyor arkadaşlar. Peki illa böyle e, tek tek mi tanımlamamız gerekiyor? Hayır, tabii ki böyle tek tek tanımlamamıza gerek yok. E, burada düzgün, yani birden fazla değer tanımlamak için şunu yapabiliriz. Örnek veriyorum, şöyle sıfırdan yazalım. Daha temiz olsun. Def yine my function adını kullanıyorum. Siz istediğiniz adı kullanabilirsiniz. N'i kullandıktan sonra return lambda dedikten sonra a çarpı n. Yine aynı mantıkta bunu kullandım. Daha sonra my e, şöyle variable bir, yani birinci değişken mantığında olsun. My function'a bakın burada iki değerini verdim. Ardından variable iki, burada da yine my function'la da üç değerini verdim. Ardından buraya geldikten sonra diyorum ki variable bir, burada dört değerini verdim. Buraya da beş değerini verdim. Şimdi ben bunu çalıştırınca bakın ekrana sekiz ve on beş değerlerini bastım. Ne yapmış oldu aslında? Ee, buradaki arkadaşımız dörtte iki çarptı. Bur buradaki arkadaşımız da beş üç çarptı. Yani siz burada anlatmak istediğimiz olay e, bir lambdaya birden fazla e, atama yapabilirsiniz arkadaşlar. Lambda fonksiyonlarının e, kullanımı bu şekildeydi. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.